Herkese merhaba, ben Yiğit bugün. Alt koridorda Tristana oynayacağız. Yanımızda Brand var. Brand de ee, işi bilen bir arkadaş anladığım kadarıyla. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı... Lan geliyorum geliyorum. Allah Allah, elli kere pinliyorlar ya. Hadi bakalım. Bizim arkadaşlar biraz e, komik herhalde. Yani diyorsa o beni dövme abi falan. <laughs> E bakalım ya karşımızda kim olacak? Lucian burayı reddetmiş. Niye bilmiyorum. Halbuki ben e, daha yeni yeni oynuyorum Tristana'yı. Belki de burada beni alabilirdi. Belki de. Hadi be. Aa, Lee Sin var lan karşımda. Çok saçma.
Eğlence var.
Hayda, Lee Sin gerçekten kör herhalde. Yani Lee Sin harbiden kör gibi sanki. Bakacağız. <laughs> Bakacağız yani arkadaşlar.
Havai fişek
Duruma bağlı. Hop, hayda. Aa lan. Lan nasıl alamadık ya? Şöyle biraz bu heriflerin şöyle... Ya hadi oğlum al şunu ya. Ha. Ha tamam gel gel. Gel zıpla ha, gel. Şunu hemen içelim abi. Tamam gelsin zıplasın ya.
Emir yolda seçenek.
Gelsin zıplasın. Heh. Brand de biliyorsunuz son yamada bayağı bir güçlendi bu e, karakter. O yüzden support gibi değil de daha çok yanımızda yardımcı gibi. Onu alamayacaktık. Ya şu ah be lan W yok ki. Atlayayım. W yok.
Bir Bandle topçusu geri çekiliyorsa gafil avlanmaya hazır ol.
Hemen bunda var. Bak şuna var. Tamam gel gel gel. Tamam şimdi W'yu da açtım. Şöyle yapar mıyız?
Silahım sayesinde güçler devri.
Ulan ulan lan. Aldım mı onu? Onu aldım de. Aynen. Çok güzel. Noob mu diyor? Güzel. Yani en azından bir e, şey. Ya sen ne diyorsun? Arkadaşlar daha e, sağlıklı bir oyun için direkt bunları kill almak için değil yani. Anladım.
Cesur adımlar.
Bunlarla gerek yok. Diyaloğa bile girmeyin. Yani böyle insanlarla e, kendi hatası yüzünden ölüp direkt e, sizin üstünüze suç atıyorsa hiç gerek yok. Yani mutele, direkt mutelen gitsin yani.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Önemli değil. Güzel. Sorun yok. Devam edeceğiz. Bakalım.
Bir kere vurmaya değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Pek çok kes. O mecbur itecek. Hayda Kayn geldi. Biraz e, farm yapacağım. Sonra dalacağız ufak ufak. Hop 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 hop.
Kaçarak zafer kazanılmaz.
Güzel lan. Onun güzel canı gitti ha. Güzel tamam. Şuna da vurduk mu? Çok iyi.
Hop hop hop. Tamam, o öldü.
Göstermem yeterli.
Gayet iyi öldü. Çok atlayıp zıplıyordu. Öylesi daha iyi oldu. Ya he he tamam tamam he he tamam. Tamam, bu anlaşılan, bu da benden kill çalacak. He he tamam, yedi seviyesin, bunu anladık. Bunu e, çok güzel anladık, tamam. Sıkıntı yok. Minyon alacak, kill alacak. Yani bu tarz insanlarla böyle oynayınca pirenizle girmeniz lazım. Yani bot oynuyorsanız mutlaka pireyle girmeniz lazım. Yoksa diğer türlü gerçekten insan kanser olur ya. Ulan ya çık anasını satayım. Kulede direkt bana dalıyor ya. Ulan ya arkadaş, o nasıl kaçar ki? O nasıl kaçar ki? Tamam gel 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 gel. Gel lütfen gel. Allah'ını seviyorsan gel. He he. Tamam gel. Onu al lan. Dur. Ben burada biraz farm yapayım. Bu adamlar gelene kadar en azından biraz farmımız olsun.
Geri dönmeliyim.
Şimdi hemen şunları alıyorum. Ve lane'e geri dönüyorum.
Nerede hareket orada bereket.
Önce ihtişamlıyı bitireceğim. Sonrasında yani ayakkabıyı ve daha sonrasında itemlere başlayacağım. Bakalım, dediğim gibi yani birkaç sefer dönüyorum. Tristana gerçekten güzel bir hero. Size de olduğunca göstermeye çalışacağım ama yani elimden geldiği kadar arkadaşlar. Yani e, birkaç gündür de video atmaya çalışıyorum ama e, yani iyi bir maç çıkmıyor.
Silahım sayesinde
E, çok fazla da maç oynayamıyorum. Hani günlük böyle bir tane oynarsam iyi işte. Benim zaten W'm olmadığı için o adamın o killleri alması iyi oldu. En azından bu adam kassın yani yanımızda. bin beş yüz lazım. Bizde bin üç yüz var.
Yaptığın hata sorun.
Lan lan Allah'ın cezasına bak ya. Bu arada bu adamı alırım muhtemelen. Hay Allah kahretmesin seni ya. Direkt kaçıyorlar. Hemen hemen bir kaçma peşindeler ya. İyi, en azından lane'den düşürdük.
gelsin bakalım.
<laughs> Ya oğlum böyle bir saçma ölme stili de yok ama ya. Tamam, şimdiki ihtişamlı bitti. Çok güzel. Ayakkabıyı alacağım. Hemen şunu alacağım şöyle.
Vurmaya değer.
E, lane'de önde olduğumuz için e, yani ayakkabının direkt kendisini almıyorum. E, ama yani biraz daha geride olsaydım yani tabii ki daha iyi dodge'lamak ya da işte daha hızlı gitmek için ayakkabıyı almam gerekiyordu. Bu da aklınızda bulunsun yani. Minyonları oraya kadar itmemin sebebi yani minyonlar bana doğru gelsin diye biraz daha. Çünkü kule altında savaşamazdım. Kule altında bir minyon dalgası kule altında ne kadar yakınsa yani e, gelecek olan minyon dalgası onu ittiriyor. Bunu aklınızda bulunsun. Matematiksel olarak da bu böyle zaten.
Kaçarak zafer kazanılmaz.
Evet.
Tık. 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 Hadi lan. Oh be. Güzel. Güzel. Çok konuşma seriye bağlar birader. Sen çok konuşmaya çok da şey yapma yani. Yalnız alev ejderini vermemiz çok kötü oldu. Oğlum o nasıl lan iki tane atabiliyor? Lee Sin gelsin zıplasın ya. Lee Sin gerçekten gelsin zıplasın bakayım. Keşke o Q'yu yani yeseydim yani. Sağa sola boş boş Q atmaktan başka bir şey yaptığı yok. Ah be ulan D'ye basamadım işte. O an D'ye basamadım ya. Ay. Yani saniyelik gelişti ya. Çok saniyelikti yani her şey. Tamam, şimdi bombardımandan başlayacağız. Bombardıman Tristana'ya çok O P oluyor. Bombardımanı mutlaka Tristana'ya alın yani. Ana itemi gibi bir şey. Lan. Lan. Heh.
Göster günlerini.
Tamam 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 tamam. Tamam geber işte. Heh. Çok güzel. Yine kule bana vurdu ama kuleyi gene bu herif aldı. Gromp'unu da alacağım. Güzel. Biliyorsunuz Gromp artık can veriyor. Bak. Tamam tamam. Tamam. Al. Sen bu saatten sonra sen yalnız git ya. Gerçekten ben bu herifle anlaşamıyorum yani. Yok tamam boşver. En azından farmı marmı da kendim yaparım. Sorun değil yani. İyi, bizim takım gayet iyi gidiyor ya. Ben de dedim yani göstermeyeyim. En, en azından elimden geleni yaptım. Bayağı da bir asist verdik. Yani sayemizde bayağı kill aldılar ama inşallah bir honor monor takdir makdir bir şey. Gerçi sanmıyorum ya. Bunlardan çıkmaz. Ya. Oğlum bir bırak işte bak ben yani durdukça ben kasamıyorum ya. Hani ben durdukça kasamıyorum.
Yalnız önce lazım.
Yani herif de bırakmıyor ya.
Fitile dikkat.
Niye öyle bir şey yaptın ki? Çünkü hepiniz orada öleceksiniz. Ben de hayatta oraya girmem anasını satayım. Niye giriyorum ki manyak gibi? O topun ağzına hayatta girmem.
Hadi lan. Çok güzel. <laughs> Ejder çıktı. Abi gidin ejderi alın. Gidin alın abi.
Var mı?
Onu da ben alacak değilim ya. Hani ejderi de bana benim almam gerekmiyor. Git abi, bizim ormancımız var, şeyimiz var.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa deyin.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa değil. Şöyle ben biraz hiç durmadan şuradan bir farm bir şey yapayım. Şimdi şuradaki kuleyi de alacağım ben direkt.
Göster günlerini.
Güzel. Şöyle hemen gelelim. Vay anasını arkadaşlar. Çok güzel. Tamam gel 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 gel. Gel gel. Gel gel gel.
Her an tepene inebilirim.
Abi beş saniye sonra yoklar. bir ve tamam, o ölü.
Eğlence vakti geldi.
Tamam gel sen de. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Aha, tamam. Tamam. Tamam.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Tamam. Bu ya bu kadar. Bunu yapacaksınız. iki saattir oğlum. Oynuyorsunuz. Öyle oynuyorsunuz oyun işte. <laughs> Arkadaşlar hani çok bildiğimden değil ha. Bu arada şaka yapıyorum. Bunları sakın ciddiye almayın. Yani. Yani Challenger gibi o, yani oynamıyoruz en azından. Daha yani yeni yeni. Tamam gel. Gel gel. He he. Allah belanı vermesin. Ultisi varmış. Onu hiç görmedim. <laughs> Biraz tabii ya, biraz yani bir tarafımız kalktı. O, o kadar olur. Tamam neyse, sıkıntı yok. Skorumuz gayet iyi. Aa, adamlar sur verdi lan. Bu maç da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani e, şöyle söyleyeyim. Tristana'yı gördünüz. Nasıl neler yapabiliyor. Hani ne şekilde oynanıyor artık biliyorsunuz. <laughs> En azından yani ilk, e, ilk etapta lane'i siz ediyorsanız mutlaka ihtişamlıyı, sonrasında ayakkabıyı, sonrasında bombardıman, fırtına biçen vesaire diye e, gidebilir. Bunların hiçbir tanesine honor vermeyeceğim. Çünkü ilk başlarda küfür falan ettiler. Bu kim? Ne zaman biter kanka? Bitti. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, artık bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Size de söylediğim gibi videoları hani atmaya çalışıyorum ama böyle hani iyi oyun her zaman çıkartamıyorum. Çoğu zaman zaten on ikiye kadar falan çalıştığım için de iş yapamıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.